Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
İn dereye dereye de al dereden taşları.
Biz daha top deckleyebiliriz belki tek. Draw'a gideceğiz. Okey, draw'a gidelim hadi. Belki ikinci bir Wild Feast top deck. Takip etmemiştin lan. Çıkıp tekrar mı girdin? Mıstık piyano çalıyor. Hızlı renk kasılacak bir sürü deste var kankam. Yani yeni kartlardan oynamak istersen. 10 damage çıkarıyor yalandan ya. Yalandan 10 damage'i var şu an. Buradan da bir elusive gelsin var ya. Buradan da bir mana bire bir elusive gelsin. Oyunu sileceğim.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ben bu sabah niye uyandım lan?
Yok abi.
Lanet olası simge. Lanet olası AK Parti simgesi.